İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Araban güzelmiş.
Teşekkürler. Senin de motorun güzelmiş.
Güzel de teşekkür ederim.
<laughs> Eyvallah.
Kaç milyon bu?
üç dört milyon var.
Allah nazar değdirmesin inşallah.
Sağ ol. Sana da öyle. Dikkatli sür.
Tamam. Ya benim motorun arkası tek kişilik. O yüzden sadece bir tane kız düşürebiliyorum. Bu araba bende olsa bir, iki, üç sıkıştırsak dört tane manita atarım ben bu arabaya.
Evet. O kadar iddialısın yani.
Tabii.
Deneyelim istersen.
Nasıl? Arabayı mı vereceksin?
Vereyim, ne olacak?
Olabilir aslında ya. Kız görürsem düşünme garantim var. Dörde söz vermiyorum ama bir tane garanti.
Peki.
Tamam, ileride alıyorum.
Tamam.
Şimdi ben dört tane dedim ya.
Evet. Bol şans.
Ee, ya dört tane kızı bir arada bulamam. O yüzden en az bir tane diyelim.
Ama on dakikan var.
Tamam.
Buyurun.
Kullanmayı biliyorsundur diye düşünüyorum.
<laughs> Sen biliyor musun?
Dört teker bir şey olmaz bence. İlk gördüğümüz kızı evine götürme challenge. Hanımefendi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ne tarafa gidiyorsunuz?
Maltepe tarafına gidiyorum.
Ben de o tarafa geçeceğim. İstiyorsanız bırakayım sizi.
Teşekkür ederim.
Emin misiniz?
Evet, eminim. Teşekkür.
Tamam peki.
Ne yaptın?
Maltepe'ye gideceğim diyor da bırakayım dedim, yok dedi.
İstersen ben bırakabilirim. Gel o zaman.
Yok artık, benim motorumla kız mı kaldırıyorsun ya? Bak polis arar şikayet ederim kasksız geziyorlar diye. iki bin, iki bin, dört bin ceza yersiniz bak.
Dikkatli sür.
Ayıp yaptığın ayıp. Şu an ben kazanmış oldum çünkü benim motorumla tavladı.